Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere aptallık testi oyununun cevaplarını göstereceğim. <clears throat> Cevaplar yani bir iki tane yanlış olabilir. Diğer hepsi doğru. İlk önce buradan başlaya tıklıyoruz. Tüm bölüme geçmek için kırmızı butona tıklıyoruz. Kesinlikle buna tıklıyoruz. Hangisi daha vahşidir? Köpek. İşlem burada arkadaşlar 0 yapıyor. 11 eksi 5, 6 eksi 7, eksi 1, artı 6, 5, artı 4, 9, artı 8, 1, artı 8 demişim. Eksi 8, 1, eksi 1, 0. <coughs> Hangisi daha suludur? Tabii ki de portakal. Kaç tane balık var? Burada arkadaşlar 7 tane olması gerekiyor. Hangisi farklıdır? Tabii ki de bu. Hangisi daha hızlıdır? <clears throat> Bu oyuncak araba bu. Hangisi daha büyük? 66. Rakama tıkla derken şuna diyor arkadaşlar. Çünkü bu söz. Rakam şu. <clears throat> Kırmızı yazan tıkla. Bu yeşil olan. Hangisi farklı? 7 artı 6. Ben bir aptalım. Ben bir aptalım. Şöyle yazıyorsunuz. Küçükten büyük. İlk bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonra bu. Sonrası bu. <clears throat> Köpeğe tıkla. Burada bekliyoruz ve köpek gelecek. Bekledik ve geldi. Burada <clears throat> en üçüncü 71 arkadaşlar. <clears throat> Kaç tane dikdörtgen var? 12 tane. Yani ikinci. Sonuç burada 4. Patlat derken balonu patlat diyor. 74 arkadaşlar burada. 3 kez mavi. 2 kez bu. Bir kez de bu. 6 kez. Burada arkadaşlar 35 S dur, büyük S böyle yazılıyor. <coughs> En alttaki renk, bakın en üstteki renk sarı. Alttaki derken böyle alttaki değil. Şöyle alttaki. En üstteki sarı, sonra yeşil, sonra kırmızı, sonra mavi. Bakın en altta. Bu silinmeden önce DH yazıyordu. Burada arkadaşlar 15 tane olması gerekiyor. Kaç tane kedi var? 9 tane kedi var arkadaşlar burada.
9. Hangi çember daha büyük? Ortadaki çember. Burada arkadaşlar rekor oyun böyle. Sonra da tıklayınca şöyle tıkladığımızda testin cevaplarını 22 tane yani arkadaşlar <clears throat> böyle yani bir iki tane yanlış mesela ne sonuna mesela sonuna tıklamak için bilgisayarınız olması gerekiyor. Çünkü mouse'a tıklayıp orada mavi yani seçince şöyle nasıl anlatayım size. Bakın şöyle seçiyorsunuz ya. Bilgisayarda şimdi telefondan seçmek olmuyor. Onu şöyle seçiyorlar. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Aptallık testinin cevapları bunlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.